Tekrar merhaba. TÜYAP'ta e, Karavanist'te canlı yayınlarımız devam ediyor. Ben öbür mikrofonu ne yaptım? Swan Karavan e, standındayız ve e, caz sanatçısı ve aynı zamanda son e, herhalde iki üç yıldır da Swan Karavan'ın tanıtım yüzü Sayın Taylan Erler'le bir röportajımız olacak canlı yayında. Hoş bir e, sohbet olacağına da inanıyorum. Hem Swan Karavan'ı tanıyacağız. Ben tanıyorum, herkes tanıyor artık. Dünya tanıyor vallahi Swan Karavan'ı. Ben e, Swan Karavan'la aynı zamanda gurur duyuyorum. Az önceki yayında da söyledim. Artık e, Almanlar bizi kıskanıyor. Alman karavancıları kıskanıyor. Taylan Bey, mikrofonumun birini size veriyorum.
Peki efendim.
Şöyle, evet, şöyle yaparsak, siz biliyorsunuz zaten, tecrübelisiniz bunları da.
Bizde var mı? Rica ederim. Buraya mı koyayım?
Nereye istiyorsanız efendim.
Buyur, şu değil mi?
Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş gördük, sağ olun.
Mavi Tosba, ben Ercan Kılıçlı.
Evet.
Ben sizden önce azıcık bir giriş yaptım.
Heh, girizgah.
Swan Karavan'ı yaptık. Ee, Swan Karavan'ın gerçekten artık, ya az önceki yayında da söyledim.
Peki efendim.
Hani bir güzel espri var ya, Almanlar bizi kıskanıyor ama gerçekten bak bu Swan Karavan'da Almanlar bizi kıskanıyor artık. <laughs> Onu da belirteyim. Hoş geldiniz.
Hoş gördük, sağ olun.
Ben tekrar şimdi Taylan Erler'i tanıyalım edelim. Bu e, karavan camiasında oradan giriş yapmak istemiyorum. Nasıl gidiyor? Son günlerde e, fuar nasıl gidiyor?
Valla hemen söyleyeyim, bu fuar bir kere beklenen bir fuardı.
Swan Karavan nasıl gidiyor?
Bir yıldır. Ee, yani birçok seyirci, ben seyirci diyorum onlara artık.
Evet.
Bizi seyredenler de oldu. Hepsi sıra sıra geldiler. Bugün çarşamba, biz cumartesi günü açılmıştık. Yani fuar öyle açıldı. Pazar akşamı bitiyor. Bayağı bir ilgi var. Biz de mutluyuz. Almak isteyenler genelde hafta içi daha çok geliyorlar. Şu anda onlar daha çok var. Hafta sonu da görüp karar vermek isteyen vardı. Biz de onlara yardımcı olmaya çalıştık. Ben Zümrüt modelindeyim biliyorsunuz. Swan'ın Zümrüt modeli.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş başka bir modeline geçeceğiz. Tanıtmak adına da geçmek istiyoruz. Çünkü ben tam zamanlı yaşıyorum. Yani içinde yaşıyorum gün olarak.
Evet, uzun yıllar oldu.
sekiz buçuk dokuz yıl oldu şu an. E mesele ha lütfen.
Ya özür dilerim, çok ya yanlış anlamayın da hani çok böyle eski model, hani şu anda ne diyelim, nostalji mi diyelim, e, bir karavanlardan gerçekten e, sizi ben çok izliyorum sosyal medyada.
Evet, eski kara. Ee, ya eski karavanım da güzeldi. İngiliz modeliydi.
Evet.
İngilizler biliyorsunuz bin dokuz yüz on dokuzda dünyaya karavanı tanıtmışlar.
Evet.
bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Almanya tanıtmış.
Evet.
Ee, ondan sonra da hızlı bir ilerleyiş olmuş. Yani şimdi Avrupa'daki karavanların güzel olması aslında onların artık yeterli olduğuna delalet.
Evet.
Adam diyor ki ben yaptım diyor. Şimdi eğleniyorum diyor. Yani kapı kulpunda bir oynama yapıyorum.
Evet. Evet.
Pencerede bir şey yapıyorum. Ocakta bir şey.
Evet.
Biz daha yeni öğreniyoruz. Ama ne yapacağız? Hızlı gitmemiz lazım ki bu arayı kapatalım.
Ama ben bu fuarda özür dilerim.
Şöyle.
Gerçekten bakın Swan Karavan'da başta olmak üzere birçok firmanın yayının girişinde söylediğim gibi artık bence Avrupa'yı, Almanları yakalamış durumdayız.
Evet. Heh. Heh.
E, çok kısa zamanda da herhalde geçeceğiz.
Evet.
Hem modellerde hem kalitede.
Hemen E, kalite de önemli. Sadece model değil.
Gerçi şu da var, özür dilerim. Yani birazcık da zaten ürünlerin çoğu Avrupa'dan geliyor. Yani evyeyi Avrupa'dan getiriyoruz, e, şaseyi Avrupa'dan getiriyoruz.
Evet.
Bir montaj ama e, en kısa zamanda onları da üreteceğiz inşallah.
Amacımız bu. Amacımız şu. Amacımız şu bizim aslında biraz da söylemeye çalışıyoruz. Üretilsin burada.
Evet.
Keşke üretilse ama üretmiyor kimse. Biz de ne yapalım? Yurt dışına almak zorunda kalıyoruz. Yani aslında arabanın yüzde altmış yetmişi bildiğiniz gibi yabancı oluyor. Birazı yerli oluyor. Ee, şöyle hocam, özür dilemeyin ne olur.
Taylan Bey, gene özür diliyorum. Hemen hızlı hareket ediyoruz. Lütfen söze giriyor.
Hızlı.
Hızlı hareket edelim.
Daha hızlı. Daha hızlı. Evet.
Evet, hızlı. Siz tabii hem çekili karavan hem motokaravan kullanmış birisiniz. Çok sık soru geliyor. Motokaravan mı, çekili karavan mı?
Evet, o kısa bir konu değil. <laughs> Ama şöyle. Çok gezecekseniz, ben hep gezeceğim artık emekliyim, oturmayacağım evime derseniz motokaravan biraz dar olabilir. E, kamperlar biraz da dar olur. Alkovenler biraz daha geniş olur. Ama ben ya ben çalışıyorum hanımla beraber hafta sonu ya da ayda bir ya da yılda bir gideceğiz gezeceğiz derseniz çekme karavanın keyfi de başkadır. Çekme karavanı bir yere koyabilirsiniz, arabanızla bir yere gidebilirsiniz. Mobil karavanla maalesef o arabayla her yere gitmek zorundasınız. Ha bu tercih meselesi. Ben mobili de seviyorum, çekmeyi de seviyorum. Ama şu an çekmem var. Mobili sevmiyor anlamına gelmiyor.
Bir karavanda aradığınız en önemli özellik nedir?
Ferahlık, ışık alsın içi. Ne olur biraz ışık alsın. Camları çok olsun, içi ışık alsın. Ben camımı açamadıktan sonra güneş ışığı içeride patlarsa ben boğulurum. Camlarım karavan camı olsun. Minibüs camı olmasın. Bunu söylüyorum, bazı firmalar bana isteme diyorlar. Ne olur artık karavan camı yapın. Açılsın, güzel çayımı koyayım ve pencerenin yanında keyifli bir şekilde çayımı içeyim. Güneş ışığı içeri girsin gibi. Kutu gibi olmasın yani.
Ben karavanı ağırlıkla, ben de on beş yıl yaklaşık karavancıyım. Aslında karavanda en önemli noktalardan birisinin, çok özür diliyorum, tuvalet olduğunu değerlendiriyorum.
Evet. Evet.
Yani evet, dışarıda yatabiliyorsunuz, karavanın üstünde yatabiliyorsunuz, arabanın üstünde yatabiliyorsunuz ama gerçekten tuvaletin, duşun e, hem geniş hem ferah hem de bir karavan deyince maceratörlü tuvalet mi, kasetli tuvalet mi?
Yani evet.
Bir de tabii normal şey var, e, iyice artık portatif tuvalet var.
Ne olur.
Hangisi?
Porta potty de olabilir. Bazı karavanlarda şey olmuyor, kasetli. Ama ben kasetliden yanayım. Neden kasetliden yanayım? Çünkü o iki belgeli karavanlarda kaset olmak zorunda. Yani Avrupa'ya çıkmak için Avrupa'ya majeratör tuvalette çıkamazsınız.
Evet.
Yasak olduğunu söylüyorlar.
Çekili karavan da gene aynı mı?
Çekili karavanda zaten majeratörlü tuvalet olmaz. O zaman altına tekrardan bir depo koyacaksınız.
Olmaz. Olmaz.
Bunu yapmayın.
Motokaravanda da aynı şekilde.
Çünkü boşaltamayacaksınız.
Evet.
Kaset elinize hiçbir ne kaka ne çiş, hiçbir şey bulaşmıyor.
Evet.
Tertemiz pırıl pırıl.
Evet.
Siz zaten biliyorsunuz.
Evet. Biliyoruz, onunla ilgili de daha önce de bir size sormuştum. Gerçekten bu da çok önemli ama e, kullanıcılar aman elim değmesin, o olmasın, bu maceratör dediğimiz yat tuvaleti.
Majeratörde şu, hemen ekleyeyim mi?
Evet. Tabii bu.
Majeratörde şu oluyor. Pisliği maalesef etrafa bulaştırıyorsunuz.
Evet.
Bazıları Söyleyeceğim, kusura bakmayın isim yok ama yolda giderken bırakıyorlarmış mobil karavanlar.
Evet.
E, arkadaki arabaların hepsinin üstüne şişti.
Evet.
Yani o biraz kötü oluyor.
Evet, evet.
Yapmayalım bunu.
Gerçekten çağ dışı bir yaklaşım. Bunu da altını çizelim.
Evet, biraz kötü.
Ne yapalım, bir iki model gezelim mi? Ben şey çok merak ediyorum.
Bakalım hangisi?
Şu köşede ne modeli o?
Ama elmas, hay Allah, benim de...
Elmas. Ya onun yatağı, bakın ben de e, dediğim gibi uzun yıllar karavancıyım.
Evet.
Yatağın yatay olmaması lazım, dikey olması lazım. İki kişi yatıyorsunuz özellikle eşinizle beraber gece işte ne bileyim tuvalet ihtiyacınız geldi.
Evet, teşekkür ederim. Kalkacaksınız, doğru.
Arka tarafta yatan ön taraftakinin üzerinden geçmek zorunda.
Zorunda.
Çok yaşıyorum. Bazen hanımla diyoruz ki ben orada yatayım sen burada yat.
Doğru. <laughs> Doğru.
Şimdi kimse kimsenin öbürü de uyanıyor. Ama uzunlamasına yatak olursa ayak ucundan kalkıyorsun ve kimseyi rahatsız etmiyorsun.
Teşekkür ederim. Güzel.
Bence değil mi?
Ben bunu hep bekliyordum. Sağ olun.
Ve gene tuvalet aynı şekilde, tuvalet banyo azıcık geniş olması lazım.
Evet. Biraz.
Ve gene aynı şekilde elmas modelinde kapıyı açar açmaz yatak karşılamaması lazım. Oturma grubu karşılaması lazım.
Arkada olması lazım. İnci'de belki onu gördünüz. İnci'de yataklar kapının girişinde.
Yani bu bence çok hassas noktalar.
Ee, yapılan modele göre değişiyor ama elmas bence şu anda evet güzel.
Evet.
Çok kişinin beğendiği model.
Yani ben gezdim.
Bekar olan, çocukları olmayanlar için güzel.
Evet.
Karı koca olanlar için güzel model.
Çok güzel. Ben onu beğendim. Oradan başlayalım mı?
Bakalım peki.
Biraz da gerçekten stand da e, ziyaretçi akınına uğradı.
Şu anda biraz sakin de şimdi <laughs> ayak sürtüyor. <laughs>
Uğurlu geldik herhalde. O zaman şöyle kamerayı şey yapalım, alabilirsek.
Güzel. Hadi bakalım yavaş yavaş elmasa doğru gidiyoruz.
Hadi bakalım gidelim.
Buyurun efendim.
Sizden dinleyelim. E, lütfen sizi önden alalım.
Elmasa doğru. Lütfen hay hay.
Bu arada caz işleri devam ediyor herhalde.
E, caz var efendim. Caz şöyle var. Bu cumartesi burada bir standta güzel bir caz yapacağız ama müzik saat üçte.
Saati var mı?
Biz üç diye.
O zaman bu cumartesi ayın on beşi.
Bu cumartesi on beşi.
on beşinde burada Taylan Erler bir caz konseri verecek.
Evet üçte düşündük ama şeyin de sanki iki, iki saat ikide bizim e, Pino Karavan'da Faruk Bey var. Onun da bir müzik çalışması var. O da müzisyen biliyorsunuz.
Öyle mi? Çok güzel.
Şimdi onun üzerine denk getirmeyemedik. Bakalım saati oynayabiliriz.
O zaman cumartesi burada güzel bir müzik ziyafeti var.
Bayağı var. Bayağı var yani.
Tamam. Tamam. Şöyle yine ziyaretçilerimizi biz e, engellemeyelim.
Olsun.
Onlar baksınlar.
Tamam. Bir misafirimiz de baksın.
Şöyle dışarıdan görelim. Dışını tanıtın.
Öncelikle dışarıdan bakalım isterseniz. Bir kere ben şöyle bir anlatayım size.
Evet. Tamam.
Ee, ben neden Swan'ı beğendim?
Evet, bu kapak da evet. Bunu izledim birkaç videoda.
Kelebek kapaklar.
Evet.
Kelebek kapaklar falan. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Bu İngiliz modeline benziyor. İngilizlerin Bailey ya da Swift modellerine benziyor. Üst cam biraz da açılıyor. Biraz ona hep dikkat, dikkat çekiyorum. Üst cam açılmazsa içeri güneş sıcaklığı gelir, boğulursunuz. O açılıyor. Bir de bu açılınca zaten ferah bir alan oluyor.
Az önce demiştiniz aman ferah olsun içi.
Abi ne olur ferah, yani ışık alsın ne olur. Bir de yan taraflarda pencere olunca iyice
Burada Taylan Bey normalde şöyle bir kocaman kapak açılıyor.
işte var.
O hem
Ya o da var, bilmiyorum onu ben o tekniğe çok girmiyorum.
ama bu çok güzel olmuş.
Kelebek kapak yapılmış. Tüp buraya giriyor.
Evet. Evet.
Rahatsız etmiyor. Yani bilmiyorum, şimdilik böyle bir model var. Zaten e, ya çalışılıyor. Yani hep aynı değil.
Bunu bunu çizen mühendis genç bir arkadaşımla da görüştüm.
Evet.
Tebrik ettim. Hem o yatak bölümü, duş bölümü, hem oturma grubu, bu gerçekten örnek alınacak.
Sağ olun. Ya.
Şu, şu da ayrıca
Evet. Umarız da e, elmas gelecek yakında bakalım.
Bilmiyorum. Öyle düşünüyoruz. Ya evet bu şey.
Mikrofonu düşürmezsek Taylan Bey çok pahalı da o yüzden.
Düşünmüyorum. Güzel. Al tamam. Al. Al o zaman buraya. Şuraya takayım mı?
Evet.
Evet. Evet. Kanalımıza zarar vermeyelim.
İçerisi, içerisi kalabalık.
<laughs> Olsun.
Durumanın herhalde zaten klasik.
Bu mangal efendim. Mangal bölümü gaz. Gaz çıkışı.
Ha, çok iyi.
Burada istediğin gibi mangalını, gazını artık.
Kameraman, kameraman arkadaşımız ama biz burada normalde bir e, dışarıya tüplü içeriden direkt ekstra, ben küçük tüp taşıyorum.
Evet. Mangal efendim. Mangala buyurun. Burası mangal çıkışımız. Hepimizin sevdiği ve istediği. Mis.
Burada gerek yok.
Yok hadi yok. Gazınız var zaten rahat rahat.
Gazınız var. Hadi girelim içeriye. Buyurun siz önden alalım.
Şimdi çok güzel. Kimse kimse var mı? Olsun, çok küçük, biz kenardayız.
Olsun. Buyurun.
Sizi rahatsız etmeyeceğiz. Hatta ben şuraya doğru böyle geleyim. Bakın.
Bu benim favori karavanım.
Evet efendim bakın ben direkt banyoya girdim.
Bakın. Evet.
Ee, bakın ferah.
Ferah.
Rahat rahat dönebiliyorum.
Rahat.
Tuvalet bölümü zaten çok geniş ve ferah.
Evet.
Burada bir pencere yaptırdık buraya.
Uzun süre oturanlar için sıkılmasın diye.
Rahat rahat. Rahat rahat. Bir de bu büyük kasetlilerden.
<laughs> Çok, çok önemli.
Büyük kasetli bunlar.
Büyük rahat rahat diyorsunuz.
<laughs>
Ben bu yatağı çok bak beğeniyorum.
Bu.
Neden? Buradan kimse kimseyi rahatsız etmeden iki kişi yatabiliyor.
Şimdi bakın yapalım mı?
Beraber mi?
<laughs> Bak şimdi bak. Bak vallahi oraya bak.
<laughs> Bak.
Bak şimdi.
Bak.
Ben buraya yattım.
Ben de yatayım mı?
Bak bak burada şimdi bakın.
Evet, ben de yatıyorum Taylan abiyle beraber.
Şimdi bakın yatıyoruz.
Bak böyle, böyle, böyle kimse rahatsız etmiyor.
Şimdi bakın gecenin tamam bakın şimdi gecenin ben kalkacağım, çişim geldi. Bak çaktı bak bak kimseyi rahatsız etmeden.
Evet.
Bak bak hemen kalktım.
Öbür türlü üzerinden geçiyorsun.
Üzerine atlıyorum artık, atlarken o ezildi gitti. Onun için bayağı geniş.
Bura çok ferah. Bak.
Bu genişledi ama biraz. Normalden genişledi bu.
Burada çok güzel bir buzdolabı var. Büyük boy. on numara.
Bakınız oho, buz gibi çok güzel bu. Burada fırınımız var.
Çalışıyor. Burada bir portmanto herhalde.
Bu gardırop.
Gardırop.
Ama bayağı derinliği var, geniş.
Evet, gardırop, özür dilerim.
Altı çok güzel. Bunun altında, ha burası mutfağı.
Aa, bir dakika. Esas dışarıda lavabo.
Ya işte bu.
Yani içeride değil.
Almanların yaptığı sistemdi.
Biri içeride bekliyor. Tuvaletini yapacak.
E, evet doğru, çişmiş, elimi yüzümü al sana işte dışarıda bir lavabo.
E, elini yıkaman lazım. Tıraş olman lazım. Evet. Çok.
Lavabo Fransızca mıydı? Lavabo. Bunun altında hemen şey var.
Çok güzel.
E, bazamız var rahat rahat, geniş geniş.
Çok güzel.
Ferah ferah. Tabii tabii.
Bir estetik aynı zamanda.
O zaten e, tabii o yok.
Yani çok güzel.
Estetik harikası falan. Evet. Burası da U grubu efendim. U grubun güzelliği de şu. Bu masada oynuyor zaten.
Bunu da neden söylüyorum biliyor musun Taylan abi?
Söyle.
Abi diyorum artık beraberiz.
Oturun efendim buyurun. Hoş geldiniz. Biz hemen çıkıyoruz.
Misafir girdi, birçok karavanda yatağı buraya koymuşlar. Ya daha kapıdan ben içeride kestiriyorum öğlen.
Evet önde duruyor. Doğru. Doğru. Tam kapının orada.
Giymişim şortumu. Biri geliyor çalıyor kapıyı. E, direkt yatak.
Direkt direkt oradasınız.
Ama arka tarafta olursa burası misafir odası.
Hatta bir de perde, perde takılabilecek oda var zaten söylendi.
Yani normalde gelen misafir değil mi?
Evet buraya gelsin yani. Misafir buraya gel, ta gelmesin.
Hemen çayını buradan ikram et, kahveni.
Evet burada ekstra bir de şeyimiz var.
Oo, çok güzel.
Ben modeli gerçekten...
Bu masa oynuyor.
Ya bunlar ince detaylar ama şu yatağın dikey olması, banyonun geniş olması, lavabonun dışarıda olması,
Evet, o güzel oldu. Burada elmasa bir şey yandı. Hemen de burada yukarıda güzel bir ışığımız var.
evet onlar ekstra
O da Mevlüt Bey'in küçük bir dokunuşu. Burası zaten şöyle yazın da siz deli misiniz?
harika. Gece ay ışığını seyret, kar yağdı, kar yağışını seyret. Bak şimdi dışarıda kar yağıyor.
Evet efendim. Şu anda kar ya. Yağıyor mu, var mı?
<laughs> Yağıyor, gelirken yağıyordu.
Ay hiçbir şey görmüyoruz ya. Bir de e, herkes diyor ki böyle bir karavanda klima şart mı falan derken bakın diyorum şart değil. Hemen üstünüzdeki küçük pencereyi açıyorsunuz. Sinekliğini kapatıyorsunuz. Bunu da açıp sinekliğini kapatınca arada bir heh, onunla onunla evet sineklik onunla bunu açtığınız zaman sineklik çekin bitti.
Hemen tecrübemi vereyim.
İşte söyleyeyim söyleyeyim.
Electrolux Dominic, do, do, Dometic.
Dometik var.
Karavanımda klima var.
Evet.
Tavanda taşıyorum. Bilmiyorum herhalde kırk kilo var.
Evet. Aa.
on iki yıl kul-, karavan kullandım.
Evet.
Kul-, on iki defa karavanın klimasını açmadım. Bak bütün samimiyetime söylüyorum.
İşte teşekkür, bu işte. Ha, teşekkür ederiz.
Tecrübe burada. Bir karavanda klima ekstra lü-, şey yük.
Yani yük.
Yük gerek yok. Ya zaten çok bunaldıysan çek bunu, çık yaylaya.
Lüks değil ama yük. Ha, doğru. Ha tamam o. Evet.
Ya öyle değil mi? Ben bir iki defa yanılmasın Fethiye'de böyle çok sıcak o denk geldi. Kullandım mı? Kullandım. Gece lazım oluyor mu? Oluyor. Çok bunaltıcı gecelerde. Ama benim karavanım bu kadar ferah değil. Bu camlar açılıyorsa, sinekliklerim varsa ve hatta klima rahatsız ediyor giren çıkanı.
Değil. Evet doğru.
Yani çok şey bir yer değil.
Evet. İçeri dışı yaparsanız çünkü küçük bir yerdesiniz.
İçerisi buzdolabı gibi, dışarı çıkıyorsun şey çok bence gereksiz klima.
Doğru.
Böyle bir havalandırman varsa küçücük bir de pervane koyuyorsun buna Taylan Bey.
Bak iyi oldu bu.
O kadar güzel oluyor ki.
Ya şöyle bir yere koyarsınız ne olacak ya?
Evet yani gerçekten
Amaç ferah olsun karavan, sorun değil.
renk güzel, ışık hepsi güzel.
Evet yok şık oldu. Daha başka renk hepsi mobilya değişebiliyor. Döşemeler değişebiliyor. O.
Şimdi bu yayını yapan, kamerayı tutan bir hanımefendi var. Gülgün Hanım, bizim takipçilerimiz biliyor.
Evet efendim, hoş geldiniz.
Aslında onun da fikrini almak lazım.
Ha, hanımlar.
Karavanda biliyorsun değil mi? Sen söyle istersen abi.
Hanımlar, hanımlar beğenmeyince yapamazsınız bir şey. Hiçbir şey yok. Hanımlar beğenecek karavanı. Mesela mutfağımızı nasıl buldunuz diye hanımlara soracağız.
Evet. Önce hanımları ikna etmek lazım.
Yani mutfak tezgahı.
Karavan almak için. Bunun da altını bir kez daha çizelim.
E maalesef hanımlarla gitmeniz lazım. Böyle ben aldım hanım sana sürpriz yaptım sakın yapmayın.
Evet.
Kalır patlar elinizde araba sonra.
Ben iki yıl ikna edemedim hanımı. iki yıl sonra ama şimdi çok seviyor.
Ha iyi şimdi seviyor.
Şimdi, şimdi harika. Benden fazla seviyor.
Tamam.
Ya ilk başta şöyleydi e, Taylan Bey.
Aa ne güzel.
Yani alışmışız evde. Porselen tabaklar geldi önce karavana.
Ha yok.
Bir bulaşık yıkadı hanım, e, su bitti. Hadi su. Ya hanım bu karavanda bula, porselen tabak olmaz.
Çünkü, çünkü akı, tabii akıtırsın. Heh.
Böyle saatlerce bulaşık olmaz. Biber dolması olmaz. Yaprak sermesi olmaz.
Aa tabii. Ha evet doğru.
Ya değil mi? Ne olur küçük konserve işte ne bileyim ızgarası yemeği böyle daha böyle kullan at tabaklar.
Onu tabii öyle makarna falan güzel soslu makarna.
Sonra şimdi ha dedi baktık çok güzel.
Evet.
Daha önce bizim depo yüz elli litre su bir bulaşığa dayanmıyordu. E şimdi artık on on beş litreyle herkesin bardağı belli değil mi?
Ha. Bir de bu aynı şeyde ben ekleyeyim yıkanırken dikkat. Aynı şey.
Evet.
Yıkanırken de aynı.
Yani evet, dik dikkat edeceğiz.
Siz bir de tam zamanlı kullanıyorsunuz. Ne kadar bir doğa seversiniz. Benim aylık kullanım e, bilmiyorum ama herhalde iki ton suyu ben kullanıyorumdur evde. Bilmiyorum, şimdi kafadan attım.
Evde tabii evde gidiyor. Onu, yok, onu rahat rahat.
Değil mi? Siz herhalde bir yüz yüz elli litreyle belki de iki yüz litreyle ayı geçiriyorsunuz.
Ayı geçirebiliyor muyum? Doğru çünkü yok yetmiş litrem var. Yani işte iki yüz diyelim ona. iki yüz bir ayda biter.
Yani normalde bir evde kullanılan suyun beşte biri.
Toplam böyle. Tabii az, tabii az kullanıyorsunuz tabii.
Yani.
Bir kere bulaşığı bırakmıyorsunuz. Yani sıcak suya, yani yağlı bir şey olduğu zaman sıcak suya bırakmadan hemen onu bir durulamanız lazım.
Evet.
Ama her zaman sıcak suyunuz zaten var şeyde karavanda ama yani çok yağlı bırakmayın ki suyu daha fazla israf etmeyin diye söylüyorum.
Diyelim.
Bir de ne olur deterjanınızın içine biraz su koyun. Koyu olmasın deterjanınız.
Yalnız biz burayı işgal ettik. İnsanlar dışarıda bekliyor.
Evet buyurun efendim. Hadi bakalım.
Ee, gerçekten güzel karavanı.
Hadi bakalım çıkarız. Ben ha hemen hemen satış olsun olsun var.
Evet, Swan Karavan'dayız. Sayın Taylan Erler'e de gerçekten teşekkür ediyoruz.
Buyurun efendim. Evet.
Güzel sohbetimiz de oldu.
Şöyle yapalım. Evet efendim.
Şöyle birkaç diğer modeli de hızlıca, benim favori modelimi zaten gördük.
Hemen bakalım. Peki. İnci, benimki zümrüttü yaşadığım.
Evet.
Bu safirdi. İnci de ranzalı mı? Buyurun efendim.
Evet. Buyurun lütfen siz.
Bu güzel. Bu ranza. Efendim bu da safir. Pardon bu da inci ranzalı model efendim.
Hani.
Bu biraz daha ferah, daha geniş ama tabii e, elmasın yeri başka, bunun yeri başka.
Evet.
Bu aslında önü zümrüt, arkası safir dediğimiz model. Bu bayağı keyifli, hatta böyle rahat rahat ayaklarını uzatıp televizyon seyredeceğiniz bir şey.
Evet.
Buradan da bunu açıyorsunuz.
Buraya yatak oluyor.
İngiliz stili bu. Bunu açıyorsunuz.
Hmm.
Burada çay kahvenizi güzel, keyif.
Tasarımda senin fikirlerin muhakkak alınıyordur. Uzun yıllardır karavancısın.
Benim yok. <clears throat> Benim benim e, elmasta oldu.
Oldu değil mi?
Biraz yatak işte o yatak ve dış, dış lavabo oldu. Bunun özelliği de ben niye aslında Swan Karavan'la beraber oldum? İngiliz stilini almışlardı. Hoşuma gitti. Benim de karavan eskiydi. Birden böyle beraberliğimiz bu yüzden oldu. Bu başka karavanda bulamıyorsunuz. Bu daha çok İngiliz'den çıkar bu. İngiliz'in yaptığı bir şeydir sistemi.
Hmm.
Bir de şu lata sistemi parmağıdık. Bir de şu lata.
Hmm.
Akşam yatağınızı kuruyorsunuz, çekiyorsunuz. Yatağı yap.
Hmm.
Enlemesine ama boylamasına değil.
Bir dakika abi.
Enlemesine iki kişi yatıyorsunuz.
Aa, bak benim karavana da lazım bundan bir tane.
Bak mis, lata. Bildiğiniz lata.
Ben normal tahta koyuyorum yukarıdan.
Olur. Burada lata fark etmiyor.
Hayır, bu güzel.
Ama lata güzel, daha mantıklı.
İyi düşünülmüş.
Evet. Lata.
Benim karavana da yapayım bundan.
Lata güzel bir modeldir. Biraz şey, evet şöyle. Güzel bir model. Ben beğeniyorum. Bunun hatta gardırobu.
Renk uyumu çok güzel bir de gerçekten.
Bir de böyle küçük hareketler var. Gardırobu daha geniş. İçeride merdiveni var ranza için. Burada da buraya bir küçük fırın.
He, şurada ranza var. Şunu göremedik biz.
Evet, burada ranza var efendim. Tabii.
Burada ranza aşağı iniyor.
Hemen şuna basabiliriz.
Şuna da basıyoruz.
Buyurun siz de basın oraya. İşte yavaşça açıyoruz.
Hmm.
Hop böyle.
Ve yatak iniyor.
Yatağımız da burada.
Güzel.
Çok şık. Çocuğu olanlar için çok iyi. Yani mesela yetişkin çocuğu için de güzel bir şey.
Evet.
Bunun bir de çok göstermemiz gereken bir şey varsa buyurun rica ederim.
Şöyle ben geçeyim.
Buyurun şöyle alayım ben sizi. Hemen banyosu çok geniş. Buyurun.
Bayağı bir oda yani.
Taylan Bey yıkanıyorum demeyin şimdi.
Bayağı yok.
<laughs>
Burada bir şey daha söyledim hatta kimse de sağ olsun yadırgamadı. Ya anne çocuğunu falan yıkamak isteyebilir.
He, ma.
Burada çok rahat, çok çok rahat yani. Bakar mısınız? Burada elimizi hop. Ben bak bunu bayağı, yani bunun banyosu evet, çok iyi.
Çok güzel.
Ama aile karavanı bu.
Evet.
Tezgahımız geniş. Hanımlar seviyor. Hanımlar şunu istiyor. Ne olur biraz tezgahım olsun diyor. Bence de şık bir karavan.
Bir de tabii şunu da burada görmüşken belirtmek istiyorum.
Söyleyeyim.
Ee, özellikle yerli e, bir kısım imalatçı, belki merdiven altı diyebiliriz. Karavanlarda evde kullanılan işte lavabo, ocak, ne bileyim gene buzdolabı ya maalesef e, ama bu karavanlar sürekli sarsıntı e, yaşayan bir, e, yürüyen bir e, cihaz, remork.
Onları kullanıyorlar biliyorum. Değil. Evet.
Dolayısıyla bunun sarsıntıya dayanıklılığıyla bir normal e, evde kullandığımız üçlü bir değil.
Değil. Doğru.
Bunu da
Bu boşu boşuna yapılmıyor. E, öğrenecekler. Öğrenecek.
yani
Peki, aa, peki efendim.
buradan bitirelim.
Oturalım Bey, buyurun efendim.
Peki şöyle o zaman şöyle geçelim.
Bak ne kadar büyük, bak nasıl böyle. O kadar, o kadar büyük karavan ki.
Hızlı bitirdik. Diğerlerini gezmedik ama. Diğer karavanları gezmeyeceğiz mi? Taylan abi yakalamışken böyle çok güzel sohbet de yapıyoruz.
Siz bilirsiniz.
Bilmiyorum.
O zaman bırakayım mı kahvemi?
Evet, kahvemizi bırakalım. Bir, bir iki modelde.
Bu şey yapayım. Bakayım. Fal bakayım, bakayım.
Evet. <laughs>
Hangisi geliyor? Aa, Safir geldi. Safir'e gidiyor. <laughs> Buyurun Safir'e. Ne oldu?
Lütfen.
Lütfen olur mu öyle şey? <laughs> Faldan çıktı Safir.
Bitti mi abi?
Buyurun lütfen.
Nasılsın Taylan abi, iyi misiniz?
Ha siz geçeceksiniz sandım.
Yok, biz sizi bekliyoruz.
Bize çekim
Tamam.
Seni bekliyor ya.
devam ediyor.
Taylan abi, Taylan abi.
Tamam, ne sorayım, canlı yayında sorayım. Buyurun, ne, bek ne
Ya
Söyle buyurun.
bekliyorsunuz?
biz şey, sizi canlı yayında izliyoruz. Yok işte e, YouTube'da ya izliyoruz. Bir de böyle canlı canlı görünce, izleyince dedik ki izleyelim ya. Böyle canlı izlemek de daha güzel oluyor. <laughs> Böyle canlı
Taylan'ı canlı gördük.
Bir kare fotoğraf
izlemek.
Sağ olun.
çekileceksiniz herhalde.
Evet, bir
Tamam, hemen ben çekeyim.
İstanbul'dan mısınız? Dışarıdan mı?
Kayseri'den geliyoruz.
Kayseri'den mi geldiniz?
Evet, Kayseri'den geldik.
Ya yapmayın.
Oo.
Çok teşekkür ederim ya. Sağ olun.
Tamam, bir kare fotoğraf.
Bir fotoğraf çekelim.
Heyecanla bekliyoruz sizi.
Tamam, makinenizi ben alayım, ben çekeyim.
Hatıra olsun.
Hemen olur. Hadi çek bakalım.
Vallahi sizi tebrik ederim ya. Ne güzel.
Ya öyle sana bakıyor ya. Öyle meraklı ki var ya abi.
Ah sağ olun ya.
Gerçekten. Ya. Ama sizi çok da sevmiyoruz. Bizi sevdirdiniz ya. Karavanı sevdirdiniz bize.
Ha, karavan sevmiyor ama sev.
Kayseri'den.
<laughs>
Karavanı sevdirdiniz bize.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Size de şey yapmadık
Aa,
Ben alayım lütfen lütfen.
ya. Kusura bakmayın.
Hayır hayır, ne demek, olur mu?
bize gelmiş. Eyvah kocam karavan aldı biliyor musunuz?
Sizi evet.
Eyvah kocam karavan aldı. Buyurun efendim.
Evet, Kayseri'den gelen Taylan Bey'in misafirlerini,
Evet misafirlerine.
Şey pardon.
evet, maskeleri çıkartalım şöyle.
Bir yüzümüz bir kısa gözüksün sonra takalım.
Canlı yayındayız, bak ne kadar şanslısınız.
<laughs> Çok sağ olun.
Evet. Evet, evet, bir okey işareti yapalım.
Okey.
Okey.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, birazcık
Hamza ne haber?
Siz kusura bakmayın.
Taylan Bey'i
Bir
Böyle.
bırakmadık.
yapıyoruz, geliyoruz.
Şu, bayağı ayağımız uğurlu geldi.
Valla sağ olun ya.
Açıldı piyasa.
<laughs>
Tamam, o zaman çok uzatmayalım biz.
Sorun değil. Hemen hemen Safir'e bakıyoruz.
Hemen Safir'i de gösterelim.
Safir'imiz minik bir model. Hani aile olup da ya ben çok büyük böyle yani büyük modele geçemeyeceğim diyenler için bu minik bir model.
Hemen
Yine aynı tezgah. Burada hemen ranza olabilecek, yatak olabilen bir köşe var.
okuma lambası dikkatimi çekti.
Ranza yine aşağı iniyor. Evet, burası güzel çalışma yeriniz. Masa inebiliyor. Aynı bu burada doksan litrelik küçük bir buzdolabı var.
Biraz daha küçük.
Evet ama minik. Burası da L koltuk böyle keyifli bu kadar.
Tek kişilik, iki kişilik.
Yani güzel bence.
Taylan Bey, bunların tabii bir de karşılığı var. Euro bazında nedir yani şimdi?
Maalesef euro bazında oldu. Fiyatlar konusunda çok bilgim yok. Onlar dışarıda. <laughs> Hay Allah, bakayım falan bakayım.
Falan. <laughs> Peki. Peki o zaman şöyle yapalım. Çok sırada gerçekten sizle beraber yayın yapmak isteyen arkadaşlar da var.
Yok yok, rica ederiz. Ben çok mutlu oldum.
Bize e, renk kattınız. Sizi izliyoruz sosyal medyadan.
Ne demek?
E, sizi kıskanıyorum. Hayalim sizin gibi.
Aa hayır.
<laughs>
Hayır. Umarım da umarım da ben size gelirim.
İnşallah.
Ee, kanalınızda canlı yayında çok hakikaten Çorlu'da olmak çok güzel olur.
Çorlu'ya bekliyoruz. Gerçek.
Ee, çağırırsanız geliriz seve seve efendim.
Tamam. Ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ne demek? Görüşmek üzere. Aa, ne demek?
Mikrofonumu alayım, sizi yolcu edeyim.
E, mikrofonu hemen alayım ya.
<laughs> Mikrofonu kaptırmayayım. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Evet, bir fotoğraf çekileceğiz biz de. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.